Yeniden merhabalar sevgili kova, yükseleni kova, güneş ve ay burcu kova olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili kovalar tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. Bakın defalarca söyleyeyim ama nedense hala aynı yorumu yapan arkadaşlar var. Ee, aynı yorumları gördüğüm zaman maalesef ki o kişiyi bloklamak zorunda kalacağım. Geneldir ve kolektiftir. Sana uyabilir de uymayabilir de. Burada bir tane kovaya değil binlerce kovaya hitap edeyim sevgili kovalar. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün sevgili kovalar. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlendiğim ve kapattığım bir burç yorumudur. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Öncelikle sevgili kovalar, beklediğin o para, toplu para nihayetinde verdiğin o iki kişiden geliyor. Bak, beklediğin o para, beklediğin iki kişiden geliyor. Ve bu para geldikten sonra kısa bir yolculuk, yine iki kişiyle kısa bir yolculuğun var ve sen bu yolculuğa çıkmak istediğinde gerçekten artık böyle var ya, yaptım, ettim, kendimle gurur duydum çünkü ben bunu hak ettim, bu da benim hayatımdı deyip nispet yaptığını söyleyebilirim. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın. Çünkü mucize dediğin ansızın gelir. Ve mucize geldiği zaman hayatında o kadar çok değişiklik olur ki özellikle halletmen gereken konuları bir baktın ki bir anda hallettin. Bazı isteklerin vardı gerçekleşmesi için mücadele ettiğin, bu isteklerinin bir kısmının gerçekleştiği, özellikle hayatında şansım dönsün, hak ettiğimi alayım, gözyaşlarım bitsin artık, ben yoruldum dediğin anda işte mucize budur. Şansının döndüğü, hak ettiğini aldığın ve gözyaşlarının bittiği bir dönemdesen. Çünkü gerçekten arkandan iş çevirenleri ispat etmenle beraber kalbini kıranları ve o kişileri kırmak için kendini, hani kırmamak için kendini geri çektiğini, sürekli masum davrandığını ve bu masumiyetinin ödülünü aldığını söyleyebilirim sevgili kova. Çünkü neden? Hayatında dört gözle neyi bekliyordun çaresizce? Şimdi sana gelen müjdeli haberlerle beraber özellikle bu müjdeli haberi getiren kişiye büyük bir jest yapacaksan. Belki de bu kişi daha önceden seni kıskanıyordu. Bu kişi seninle ters köşe yapıyordu.
Bu kişi sağ gösterip sol vuruyordu ama hatasını anladı, gördü ki sen gerçekten mülayim bir insansan ve gerçekten artık senin ahını almamak için kendini geri attı diyebilirim. Evlilik yolunda ilk adım atan sevgili kovalar, özellikle başıma talih kuşu kondu. Çok bekledim, çok sabrettim, çok dayandım, çok didindim deyip başıma talih kuşu e, kondu diyen sevgili kovalar, gerçekten şu an sizi gizli gizli gözlemleyenler var. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten senin tek derdin kavuşmaktı, mutluluktu. Evet, <clears throat> birileri bundan bir cacık olmaz, yapamaz, edemez gibi gibi eylemlerde bulunsa bile sen şimdi e, onları utandırırsan ve onlar utancından seni arayıp tebrik bile edemiyor. Gerçekten tebrik edemiyor. Hayatında yeni bir sisteme maşallah imza atan sevgili kovalar, bu dönemde çok bilgi olacaksın. Bilgi açlığı olacak sende. Boyunu araştıracaksın, soruşturacaksın ki bilgini bilgeliğe dönüştürmek adına. Çok güzel gelişmeler var. Bu gelişmelerle birlikte sanki böyle var ya, konuşulacak mevzular vardır, kapatılacak mevzular vardır. Konuşulacak mevzuları gündemine koysan, kapatılacak mevzuların üstünü çizsen ki bir daha açılmaması adına. Çok azmettin ve bu azminle kendini akladığın, kendini başarıya ulaştırdığın ve bu azminle gerçekten mucizeyi dört elle çağırdığın ve şimdi kucakladığın bir dönemdesin. Şu an beklediğin bazı telefonlar var. Ee, ve bu telefonlar sana geldikten sonra artık kapalı olan kutuların sonuna kadar açılması, o engellerin olduğu, o ayrı ayrı problemlerin olduğu, özellikle o bunaldığın konularda ferahlama yaşadığını söyleyebilirim. Çünkü sevgili kova, gerçekten başta ne dedim? Sen çok mülayimsin. Yani bütün kova burçları o kadar mülayimler ki benim de böyle çok değer verdiğim, sevdiğim, gerçekten on yıllık bir dostluğu yürüttüğüm bir kova burcu var. Abi o kadar mülayim ki yani böyle kavga edeyim, bağırayım, çağırayım. Ben bazen diyeyim ki e, burada cingar olan benim. Mesela konuştuğum zaman diyeyim ki mülayim olan da sensen. Gerçekten çok mülayimler. Ama bir yere kadar. Onların da bir damarı var. Yani öyle kova burcu mülayimdir, sakindir. Ben biraz böyle e, bildiğim gibi şekillendireyim, yönlendireyim gibi gibi bir moda girmeyin. Ama ne tersleri pistir ha. Yani kovanın tersi de çok pistir.
Merhametinden ödün verdiğin o dönem, o yolu bitirirsen. Nokta, bitirirsen. Çünkü baktın ki sürekli merhamet edilsen, ödün verirsen, fedakarlık yapırsan ve haliyle insanız tabii karşılığında beklentiye girirsen. Bunun beklentiliği sadece yüreğinde büyük bir acı olarak kalıyor. Şimdi bu yolu bitirirsen, noktanı koyursan ve hayatında bu noktadan sonra maddi ya da manevi çok güzel haberlerin döndüğü bir haftaya girirsen ve bu haftada net olmalısın. Özellikle bir zafer varsa ve bu zafer kutlanacaksa net olmalısın. Çünkü sen e, bazı konularda net değilsen, ikilemin var, karman var ve gerginliğin var. Şimdi büyük bir proje var. Büyük bir proje. Bu tek başına alınacak bir proje değil. Özellikle bakın aslan sembolü çıkmış. Aslan burcu bir kişiyle böyle bir projen var ve bunu faaliyete koymak için karar aşamasından geçsin. Yani bir nevi iş toplantısı da diyebiliriz ve bu önemli konuların kararlarını alırken özellikle aşama aşama dikkat et. Çünkü neden? Başta da ne dedim? Göz, nazar, negatif enerjiye her zaman dikkat edin. Yani şöyle düşünün. Ana bile evladını nazar edebiliyor. Baba bile evladını nazar edebiliyor değil mi? Sevdiğinden dolayı. Ama sizdeki negatif enerji daha çok böyle auranızın yüksek olması ve başarılı olmanızdan kaynaklanıyor. Şimdi aşama aşama bu işe dikkat edeceksiniz ve e, çok alın teri döktünüz. Şimdi alın terinizi alacaksınız. Unutmayın, bu insan değişti, bu insan bir daha zarar vermez demeyin. Roller değişir ama kişiler asla değişmez. Bazı tıkanmış yolların vardı, bunlar mucizeyle açılıyor. Bu senin kaderindir diyenlere inat, hayatında büyük bir sayfa, temiz bir sayfa açırsan ve bel merkezine kendine koysan. Çünkü sen bunu hak ettin sevgili Kova. Yani bu mucizeyi hak ettin ve bu mucize sana doğru geliyor canım o ciğerim. Çayımızı içelim, unutmayalım. Arkadaşlar e, yorumlarda gördüm. E, dediniz ki yani yaşlara, yani uzun ya mesela e, elli beş, altmış, altmış beş yaşlara özel video çekin. Daha önce yaşlara özel video çektim ama maalesef ki hiç izlenmedi. Kanalımda var. E, onu bir kontrol edin arkadaşlar. Yaşlara özel videom vardı. E, yükledim. Maalesef ki izlenmedi. Ben de tekrarını getirmedim. Çünkü izlenmelere göre video çeken mesela o yaşlara özel videom izlenseydi, ön planda olsaydı emin olun ki devamı gelirdi.
Ee, birçok kişi de genel yorumlar istemiş. Aslında genel yorumlar da yapabilirim. Evet, yavaş yavaş başlayabilirim. Burçlardan sonra e, her burçlar yüklendikten sonra bir genel video sizler için atmaya gayret göstereceğim. Şimdi sevgili kovalar, öncelikle kendini tamamlamak istediğin üç tane çaban var. Bu çabaların sonuç verirse kendini tamamlamış olacaksın. Özellikle bu çabalarını verirken destek alman gerekir. Çünkü bu tek başına vereceğin bir mücadele değil. Yani bazı düşmanlıklar vardır, gizlidir ama senin düşmanın resmen ben buradayım diyor ve sen er ya da geç onun açığını bulacaksın. Biraz daha araştırma yapman gerekiyor. Sevineceğin bir buluşma gerçekleşir. Bu yurt içi yurt dışı bir buluşma olabilir. Bazı şeyler şer gibi görünebilir gözüne ama emin ol ki bunun altında bir hayır vardır. Mutlaka bir hayır vardır. Bekle ve gör. Bazı sevinç gözyaşların var. İçine akıttığın, yani dışarı değil de içine akıttığın, böyle kendince mutlu olduğun bir dönemdesin. Ve bu dönemde gerçekten sanki böyle var ya, sır perdesinin aralandığı ve o beklenen gelmeyen telefonların geldiği ve bu telefonlar geldikten sonra kendinle gurur duyduğun bir döneme girisen. Çünkü sen birilerini köşeye sıkıştırmak değil, aslında kendini köşeye sıkıştırdın. O vicdan azabını iliklerine kadar yaşadın ama şimdi rahatlayıp ferahladın. Artık hamle yaparken özellikle dikkat etmen gerekir. Yani arkana yaslanmak istiyorsan, oh be demek istiyorsan hayalinden vazgeçmeyeceksin. Çünkü kurban olduğum yaradan hayal ettirmeden nasip ettirmi. İş yerinde ayağını kaydırmaya çalışanlar var. Özellikle senden uzun, senden kilolu ve senden birkaç yaş büyük olan o kişiye dikkat et. Dikkat et. Dolu dolu geliyor, salına salına geliyor, buna dikkat et. Bu sana girdabı yaşatabilir. Hani ayağının altına bir anda sabun koyup seni kaydırabilir. Bu kişiye dikkat et. Gel ah sana ve ona. Bakalım armudun sapı, üzümün çöpü derken neler neler yaşadınız. Aa, tutku, şehvet. Bak şöyle yapayım sevgili kovalar. Hayatındaki kişiyle tutku, arzu, şehvet, e, hepsinin bir anda olduğu ve ani gelişen beklemediğin olaylar olduğunu, bu sana hızlıca bir haberin getirdiğini, bu haberi doğrudan bir iletişime e, seni yönlendirdiğini söyleyebilirim. Artı bu yönde hızlı ilerleyeceksin. Özellikle karanlıktan sonra aydınlığa çıkacaksın. O güneş senin için doğacaktır. Hayatındaki kişiyle bir üst mertebeye çıkmak, eşitlenmek, dengeyi bulmak, yani genel denge uyumunu yakalamak için mücadeleye girdiğini ama daha önceden bir e, rüzgara, bir karmaşaya e, maruz kaldığınızı ve bu karmaşanın sizi sıkıntıya sürüklediğini aslında nettiniz ve netleşmeye göre geliyordunuz ama gel gelelim ki sıkıntı veren kişi ve kişiler vardı. Şimdi bazı e, takılı kalan sorunlar var ve bunları çözmek için bir araya geliyorsunuz. Özellikle bir araya geldiğiniz zaman fark edeceksiniz ki siz birbirinizden kopamışsınız. Birbiriniz için yaratılmışsınız. Sadece ufak tefek engeller olabilirdi ve bu da bu engeller de kalıcı değildir, biticidir. Yani kalıcı engeller değil, geçici engellerdir. Buna dikkat edin. Bu hafta istemeyle ilgili artık yeniden sıfırdan başlamak değil de istemeyle ilgili size bir haber geliyor partnerinizden ve bu haber gerçekten iletişim, irtibat, artık bilgi, hani neyi nasıl yapalım, neyi nasıl kullanalım gibi gibi resmi bir evrak, belki e, nikah tarihleri belirlenebilir. Yani bu gelen haber güzel bir haber. Hem ikinizi bir araya getirecek hem aileleri bir araya getirecek. Aynı anda irtibat kuracaksınız. Yani bu güzel mevzuyu yayacağınız bir dönemdir. Aslında bir iş durumu, bir evrak, yani güzel bir resmi evrak, yani bu resmi evrak da resmiyettir yani. O yüzden e, değişmek, dönüşmek, yenilenmek, çözüm arayışı bulmak, emin olun ki e, mevzuları çözüme kavuşturmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Çünkü o kara bulutlar dağıldı, sıkıntılar bitti ve siz hayatınızda çözümlenmesi gereken ne varsa, kavuşmak istediğiniz ne varsa bu dönemde o kadar çok güçlendiniz ki. Çünkü neden? Bakın nedeni de burada. Çabaladınız. Bugüne gelmek için mücadele verdiniz. Bugünün meyvesini yemek için ağladınız, dövündünüz, üzüldünüz, kendinizi yiyip bitirdiniz ama sonunda bu konuyu hallettiniz. Çabanız meyve verdi ve siz meyvenizi yiyorsunuz sevgili kovalar. Gerçekten dediğim gibi kovalar çok mülayimdir. Ee, ama kova burcunun tersi pistir. Yani herkeste bir ters damar vardır ama bu kovalardaki farklı bir damardır. E, belirtmeden gitmeyeceğim. İyi ki de belirttim. Hepinizi çok seviyorum. WhatsApp'ta çok güzel bir katıl butonu grubum var. YouTube'da katıl butonu var. Katıl üyelerine özel WhatsApp'ta grup kurdum. Günlük burç yorumları. Yani o günün enerjisi, atmosferi, o gün neler sizi bekliyor gibi gibi e, çok güzel yorumlar var. Eğer katılmak istiyorsanız canlarım, ciğerlerim, ne yapacaksınız? Katıl butonunu tıklayıp bana WhatsApp'tan ekran resmi atmanız yeterli olacaktır. Hoşça kalın.